في ظلال رمضان، شهر الخير والغفران.
رمضان رمضان.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan gecesinde daha sizlerle birlikteyiz. Bugün de Rabbimizin rahmet sofrasına oturacak, onun o rahmet sofrasından acıkan gönüllerimizi tıka basa, doyasıya doyurmaya çalışacağız. Kardeşlerim, bu gece size çok sevdiğim bir bölümü anlatacağım. Alu İmran suresinin 133. ayetinden başlayıp 136. ayetinde biten o pasajı size anlatmak istiyorum. İnanın yıllardır ben bu pasajı anlatırım. Ne bıktım ne sıkıldım. İnşallah ölene kadar da aynı şevk ve iştiyakla anlatmaya gayret edeceğim. Allah için siz de dinleyip bu ayetlerden, bu bölümden istifade etmeye çalışın. Çünkü Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde bize müthiş mesajlar vermektedir. Rabbim şimdiden nasibini alan kullardan eylesin. Kardeşlerim, buyuruyor ki Rabbimiz 133. ayette وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْض. Rabbinizden bağışlanmaya, bir de eni yerlerle gök kadar olan cennete koşun, koşuşturun. Bu ayet-i kerimede temel olarak Allah Azze ve Celle bizi iki şeye koşmaya, koşuşturmaya, çabalamaya ve gayret etmeye davet etmektedir. Bunlardan birincisi Allah'ın bizleri bağışlayacağı ameller, ikincisi de eni yerlerle gökler kadar olan engin ve geniş cennet. Allah bu iki şey için bizim çabalamamızı, koşuşturmamızı, gayret etmemizi istemektedir. Kardeşler, biz yanlış şeylere koşuşturuyoruz. Dünyaya koşuşturuyoruz, ev almak için, araba almak için koşuşturuyoruz, işimizi büyütmek için koşuşturuyoruz ve daha nice koşuşturduğumuz şeyler var. Ama Allah bizi bunların hiçbirisine yönlendirmiyor. Bilakis bize diyor ki, eğer koşuşturacaksanız, çabalayacaksanız, birbirinizle yarışacaksanız, bir, benim kendisi sebebiyle mağfiret edeceğim salih amellere koşuşturun. İki, eni yerlerle gökler kadar engin ve geniş cennetlere koşuşturun. Koşuşturacaksanız işte bunlar için koşuşturun diyor. Biz ise Allah'ın mağfiret sebeplerini bırakmışız. Allah'ın cennetini bir tarafa koymuşuz. Bize ahirette asla fayda vermeyecek olan geçici ve boş şeylere koşuşturuyoruz. Allah için neler uğruna koşuşturduğunuzu bir düşünün. Bir muhasebesini yapın.
Ne için koşuşturuyorsunuz? Ne için çabalıyorsunuz? Sabah yatağınızdan kalktığınız andan akşam tekrar yatağınıza gireceğiniz ana kadar sizin çabanız, sa'yu gayretiniz neye? Hiç muhasebesini yaptınız mı? Bu ayetleri okuduktan sonra, anladıktan sonra Allah için bir daha gelin bunun muhasebesini yapalım. Kardeşlerim, ayette yer alan sari'u ifadesi Türkçedeki surat kelimesiyle aynı kökten geliyor. Yani bir şey için yarışmak, çabalamak, gayret etmek, koşuşturmak, nefes nefese kalırcasına bir çabanın, bir gayretin içerisine girmek demek. Allah bizden işte saydığı bu iki şeye koşuşturmamızı istiyor. Şimdi bunları kısaca izah etmeye geçelim. Dedik ki Allah'ın bizden istediği, çabalamamızı istediği birinci şey Allah'ın mağfiretine sebep olacak şeyler. Peki bunlar nelerdir? Alimlerimizin ifadesiyle bunlar yüzlerce madde. Çünkü Kur'an ve sünnette Allah'ın mağfiretine sebep olacak o kadar çok amel zikredilmiş ki inanın saymakla bitmez. Ama ben bunlar içerisinden birkaç tanesini hatırlatma babından zikredeceğim. Birincisi, Rabbimizin mağfiret buyuracağı en öncelikli şey sahih bir iman, Allah'a Allah'ın istediği gibi bir imandır. Rabbimiz Enfal suresinde kafirlerden bahsederken diyor ki: "Kul lillezine keferu in yentehu yughfer lehum ma kad selef." Kafirlere de ki ey peygamberim, eğer küfürlerinden vazgeçerlerse, yani şirklerini ve küfürlerini terk ederek sahih bir imana geçiş yaparlarsa, onların geçmiş ne kadar günahı varsa mağfiret olunur. Hepsi bağışlanır. İşte biz bu ayetle biliyoruz ki sahih bir iman, Allah'a Allah'ın istediği gibi bir iman, insanın geçmişinde ne kadar günah varsa hepsini mağfiret edecek büyüklükte bir eylemdir. Bir insan imanını tasih ettiğinde geçmiş günahlarından kurtulur. İşte Allah'ın bizim koşuşturmamızı istediği şeylerden bir tanesi budur. İkincisi namaz kılmaktır kardeşler. Namaz da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere insanın günahlarını döken salih amellerin başında gelir. Hatırlayın, o nehir hadisi vardı ya, Peygamberimiz diyordu ki sizden birinizin önünden bir nehir aksa ve o kimse günde 5 kere o nehirden yıkansa kir namına o adamda bir şey kalır mı? İşte namaz da aynen böyledir. 5 vakit namaz tıpkı bu nehir gibidir. Bir insan 5 vakit namazını Allah ve Resulünün istediği şekil üzere kılarsa, yani daha orijinal ifadesiyle ikame ederse, onun günahlarından hiçbir eser kalmaz.
İnsanın günahlarını mağfiret eden amellerden bir diğeri de kardeşlerim istiğfarda bulunmaktır. Bir insan Allah'a istiğfar ettiğinde, yani Allah'tan özür dilediğinde, yani Ya Rabbi evet ben suçluyum, ben kusurluyum, ben hata işledim, ben bugüne kadar yapmış olduğum suçların hepsini kendim yaptım, senden özür diliyorum, kapına geldim, beni mağfiret buyur Allah'ım dediğinde, estağfirullah'ın biraz açılımı bu şekilde, böyle dediğinde o insanın da günahları tıpkı sonbaharda ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi dökülür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem istiğfarın bu şekilde günahları döktüğünü bizlere bildirmiştir. O nedenle özellikle şu Ramazan günlerinde dilimizi estağfurullah demeye alıştıracağız ve gerek dilimizle, gerek amellerimizle ve gerek kalbimizle Allah'a samimi bir şekilde tövbe ederek günahlarımızın bağışlanması için mağfiret dileyeceğiz. Yine insanın günahlarını döken sebeplerden bir diğeri de Ramazan'dır. Şu içinde bulunduğumuz mübarek aydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir Ramazanla öbür Ramazan arasında kalan bütün günahlara kefaret olur. Eğer siz bu iki Ramazan'ı Allah için ihlasla tutarsanız bilin ki Allah bu ikisinin sebebiyle sizin günahlarınızı mağfiret eder. O nedenle bu saymış olduğum ve sayamadığım daha nice böylesi amelleri biz önümüze koyacağız. Bunları yapmak için çabalayacağız, gayret edeceğiz, koşacağız, koşuşturacağız. Eğer uğrunda yarışılacak bir şey varsa onların bunlar olduğunu bileceğiz. İşte Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinin 133. ayetinin başında ilk olarak bizlerin bunlara koşuşturmasını istiyor. Peki bitti mi? Yani Allah'ın bizden koşuşturmayı istediği şeyler bitti mi? Hayır. Bunların ikincisi geliyor. Bu da çok güzel. Bu da bizim ibadetlerimize verilecek ödül olan cennet. Ama ifadenin güzelliğine bakın. Ve cennetin arduhes semavatu vel ard. Eni göklerle yer kadar olan geniş ve engin bir cennete koşun. Koşacaksanız, yarışacaksanız, koşuşturacaksanız bunun için koşuşturun. Kardeşler, Allah için şimdi anlatacağım şeyi gözünüzü yumarak dinleyin. Benim anlatacağım şeyi tasavvur etmeye çalışın. Bunu anladığınızda cennetin ne kadar engin ve geniş olduğunu rahatlıkla anlayacaksınız. Şimdi gök bilimiyle uğraşan insanlar diyorlar ki, bir insan çıplak gözle gördüğü en dip dibe iki yıldıza 100 kilometre hızla giden bir araçla gitmeye kalksa bu insan tam 50 milyon yılda ancak gidebilir.
Bakın, iki tane dip dibe yıldız düşünün. Bu yıldızların arasına arabanızla 100 kilometre hızla gitmek istiyorsunuz. Sizin bir yıldızdan bir yıldıza ulaşabilmeniz için 50 milyon yıl kadar bir yıla ihtiyacınız var. Allahu Ekber. Küçücük yıldız için bu böyle. Kardeşler, bir de bunun şimdi bir uçtan bir uca kadar olan yıldızlar arasındaki mesafesini düşünün. Yani bir yıldız var ki doğuda, bir yıldız var ki batıda. Ve siz bunun arasını 100 kilometre hızla giden bir araçla gitmeye çalışacaksınız. Vallahi sizin var ya trilyonlar yıllara ihtiyacınız var. Mümkün değil gitmeniz. Şimdi tekrar bunu anlamanız için bir şey daha tasvir etmek istiyorum. Bir halı düşünün. Çok büyük bir halı, tek parça. Bu halının içerisinde halının oluşumunu sağlayan biliyorsunuz yünler olur. Her biri bir tane. Milyonlarca belki tane vardır. Şimdi bu taneleri yıldız kabul edin. O halıyı da bir galaksi kabul edin. Yani içerisinde milyonlarca belki milyarlarca adet var ve bunların hepsi bir parçanın içerisinde, bir galaksinin içerisinde. Şu anda NASA diyor ki bizim tespit edebildiğimiz kadarıyla gökyüzünde görülebilen 250 milyar galaksi var. Düşünebiliyor musunuz? 250 milyar galaksi. Yani o halıdan 250 milyar adet düşünün. İçerisindeki yıldızları hesaplamak mümkün değil. Zaten yine gökbilimcilerin söylediğine göre kainattaki yıldızlar yeryüzündeki sahillerde ve çöllerdeki kumlardan çok çok daha fazla. Kardeşler, bu bizim gördüğümüz, görmeye çalıştığımız daha semanın birinci katı. Bunun ikinci katı var, üçüncü katı var, dördü, beşi, altısı, yedinci katı var. Ya Allah Azze ve Celle bize diyor ki sizin gideceğiniz, koşuşturacağınız cennetin eni bu kadar. Eni. Allahu Ekber. Bunun boyu nasıldır ya Rabbi? Vallahi bunun boyunu ölçmeye ne akıllar yeter ne hafsalalar. Hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete en son girecek kişiye 10 dünya büyüklüğünde yer verilecek diyordu ya. Hadis inkarcıları bu tarz şeyleri inkar ediyorlar. Kardeşim, Allah bütün yarattığı insanların her birine 10 dünya verse şu kadar büyüklüğün içerisinde ne olur ya? Vallahi böylesine büyük ve engin bir cennete davet etmektedir Allah bizi ve bizim bunun için yarışmamız, çabalamamız, koşmamız, koşuşturmamız istenmektedir. O nedenle gelin boş işleri bırakalım. Bizi gaflete düşürecek, ne cennet kazandıracak ne cehennemden uzaklaştıracak o gafilce işlere bir bırakalım. İnternette saçma sapan şeylerde gezmeyi, ona buna laf yetiştirmeyi, bizi Rabbimizin rızasından uzaklaştıracak şeyleri bırakalım da gelin Allah'ın şu büyük vaatlerine koşalım, koşuşturalım.
Sonra soruyoruz Rabbimize, Ya Rabbi sen bu cenneti, bu engin genişlikteki cenneti kime hazırladın? Kim içindir bu cennet? Allah bize diyor ki, uiddet lil muttakin. O cennet muttaki olan, benden korkup sakınan, takva ile hareket eden kullar içindir. Kimdir bunlar ya Rabbi? 134. ayete geçiyoruz. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Onlar hem bollukta hem dar anlarında, fakirlik hallerinde infak ederler. Allah yolunda bir şeyler harcamaya alışmış insanlardır. Ve onlar öfkelerini yutan insanlardır. Ve onlar insanları affederler. Allah da muhsin olan böylesi kulları sever. Kardeşler, burada Rabbimiz muttaki olan insanların bazı vasıflarını zikrediyor. Bunlardan birincisi onların bolluk anlarında ve darlık anlarında infak ediyor oluşu. Bakın bu ifade bize aslında çok önemli bir şey anlatıyor. Demek ki bir insanın muttaki olabilmesi için infak ameliyesini kendisinde huy haline getirmesi gerekir. İnfak sadece zenginlerin yapacağı bir şey değil. Böyle algılanıyor. Zenginler para harcar. Zenginler Allah yolunda bir şeyler verir. Hayır. Fakirler de verir, vermelidir. Çünkü muttakilik sadece zenginlere has bir özellik değil ki. Fakir de muttaki olabilir. Fakir muttaki oluyorsa onun da Allah'a verebileceği bir şeyler vardır. Ben buradan hareketle kardeşlerime şunu nasihat etmek isterim. İster zengin olun, ister fakir olun. Allah yolunda sizden ne istenirse bir şeyler vermeye gayret edin. Zengin imkanına göre versin, fakir imkanına göre versin. Mesela diyelim ki bir hasta kardeşimize para toplanıyor veya bir cezaevinde yatan kardeşimize para toplanıyor. Şöyle demeyin, abi benim param yok ben veremem. Kardeşim 10 liran varsa çıkart 1 lirasını ver. Allah senden miktar istemiyor ki. Senden infak etmeni istiyor. 1 lira ver. Bazen o 1 lira 1 milyon lira infak edenlerin parasını geçer. Allah Resulü diyordu ya, bir dirhem 100.000 dirhemi geçti. Geçer. İhlasın yerinde olursa Allah'ın izniyle geçer. Onun için az veya çok Allah yolunda bir şeyler vermeye gayret edelim. Allah yolunda bizden ne isteniyorsa, hangi çalışma varsa 1 lira da olsa 2 lira da olsa oraya bir şeyler koymaya çalışalım ki her infak çalışmasında bizim adımız da infak edilenler defterine kaydedilsin.
Peki hocam, parası olan infak eder de fakir nasıl infak edecek? Fakir de Allah'ın kendisine verdiği şeylerden infak edecek. Allah burada sadece para infak ederler demedi ki. Senin infak edecek bir şeyin yok mu? Mesela vaktini Müslümanlara infak edemez misin? Gücünü Müslümanlara infak edemez misin? Aklını, fikrini, düşüncelerini, kabiliyetlerini Müslümanlara infak edemez misin? Senin de Allah'a infak edeceğin bir şeyler var. Elbette infak edilecek şey ilk olarak maddiyattır. Ama bunun haricinde eğer maddiyatın tükenmişse senin de infak edeceğin bir şeyler vardır. İşte bu müminler, cennetin kendileri için hazırlandığı müminler, bollukta ve darlıkta infak eden müminlerdir. Bitti mi? Hayır. Şimdi ikinci madde geliyor. Vel kâzimînel gayz. Onlar öfkelerini yenen, öfkelerini yutan insanlardır. Bakın, Allah burada bu müminleri anlatırken bunlar öfkelenmez, çok halim selim insanlardır demiyor. Bilakis bunlar öfkelenir ama öfkelerini Rableri için yutarlar, yenerler diyor. Kardeşler, vel kâzimînel gayza ifadesi şu anlama geliyor. Hani insanın, çok özür diliyorum, tükrüğü boğazına gelir, sonra tekrar onu içeri doğru yutar. İşte öfke de böyle. Boğazımıza kadar gelecek, öfkeden patlayacak bir hal alacağız. Ama Rabbimizin bu vaadi, cennet vaadi aklımıza gelince Allah için o öfkemizi yutacağız. Allah bizlerin böyle olmasını istiyor. Sonra vel afine anin nas diyor. Onlar insanları affederler. Yani kendilerine karşı kusur işleyen, hata yapan, yanlışa düşen insanları, kardeşlerine özellikle onlar bağışlarlar. Biz bugün maalesef bu ahlakı yaşayamıyoruz. Birisi bize yanlış yaptığı zaman, birisi bize karşı bir suç işlediği zaman adamı siliyoruz. Oysa hata insanoğlu için var. Kardeşim, insan olan hata eder. İnsan hata edecek, kardeşi onu affedecek. Bazen de o hata edecek, öbür kardeşi onu affedecek. Eğer biz birbirimizi affetmeyi beceremezsek ne dünyamız mamur olur, ne ahiretimiz mamur olur. Hele hele eşler. Eşler birbirlerini çok affedecekler. Çünkü ilişkiler ne kadar sıklaşırsa problemler o kadar artar. Bir insanla ne kadar çok görüşürseniz onunla problem yaşamanız o kadar yüksek ihtimalli olur. Eşler diğer insanlardan çok daha fazla birbirleriyle görüştüğü için haliyle onların problem yaşama ihtimali daha fazla oluyor. İşte burada eşlerin birbirlerini affetmesi ön plana çıkıyor. Yine anne babaların çocuklarını affetmesi de böyle düşünülebilir. İşte cennetin kendilerine hazırlandığı müminler böylesi müminlerdir. Sonunda da diyor ki Rabbimiz, Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri sever. Allah böyle olan muhsin kullarını sever. Çünkü bu sayılan maddeleri ancak muhsinler yapar. Kim muhsinler?
Kulluğunu ve yapmış oldukları her işi ellerinden gelenin en iyisiyle yapmaya çalışanlar. Yani infak edeceklerse en iyi şekilde infak etmeye çalışanlar. Öfkelerini yeneceklerse en güzel şekliyle bunu yapmaya çalışanlar. İnsanları affedeceklerse en güzel şekliyle affetmeye çalışanlar. İnsanları affederken ya zaten seni affetmek istemiyordum da neyse hani araya falan girdi. Böyle değil. En güzel affetmek nasıl olur? Hiç adamı rencide etmeden, adama laf sokmadan, adamı iğnelemeden Allah rızası için ecrini ve mükafatını Allah'tan bekleyerek olur. İşte onlar yapmış oldukları bu amelleri en güzel şekilde yapan insanlardır. Allah da böylesi insanları çok sever. Devam ediyor Rabbimiz, diyor ki: وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً. Onlar bir fuhşiyat işlediğinde اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ veya kendilerine günah işlemek suretiyle zulmettiklerinde zekerullah. Allah'ı hatırlarlar. Hatırlarına, gönüllerine Allah gelir. Bir anda Rablerinin azameti gözlerinin önünde tebellür eder ve Allah'ı hatırlayarak Allah'tan utanır. فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Hemen günahlarından dolayı ondan özür dilerler. Hemen günahlarından dolayı mağfiret dilerler. Ya Rabbi biz ettik, sen etme derler. Ve Allah da onları mağfiret buyurur. Bakın kardeşlerim, Allah burada çok önemli bir şeyden bahsediyor. Biz cennetlik müminler dediğimiz zaman onların kusursuz, hatasız, melek gibi insanlar olduğunu filan zannediyoruz. Allah ise burada cennetlerin kendilerine hazırlandığı insanların fuhşiyat işleyebileceğinden bahsediyor. Ya cennetlik müminler, muttaki müminler fuhşiyat işler mi? Kardeşim günah insanoğlu için var. Elbette işleyebilir. İşlesin değil ama işleyebilir. O potansiyel var onda. Allah diyor ki onlar bir fuhşiyat bile işlese, yani fuhşiyatın zirvesi zinadır. Bu aşağıya doğru iner gelir. Kadına bakmak olur. Bazen argo kelimeler söylemek olur. Bazen hayasızca tavırlar sergilemek olur. Bunların her biri fuhşiyat kapsamındadır. O muttaki kullar böylesi şeyler bile yapsa veya herhangi bir günah işleyerek hataya düşseler akıllarına Allah gelir. İşte kilit nokta burası. Sen günah işlemekten korkma. Günah işlediğin zaman hatırına Allah'ı getirememekten kork. Çünkü eğer günah işlediğinde hatırına Allah gelmiyorsa bil ki senin kalbin de, ruhun da, imanın da zayıflamış, belki de ölmeye yüz tutmuştur. Kardeşler, Allah'ı hatırlamak, Allah'ı anmak, Allah'ı aklımıza getirebilmek, Allah'ı gündemimize alabilmek çok önemli bir şey. Hele bir insan günah işlediğinde Allah hatırına geliyor ve onun hayasından dolayı insan utanıyorsa, onun azametini gözünün önüne getirip kendisini zelil hissedebiliyorsa, işte o zaman bu insan değerli bir insandır. Ama bu olmuyorsa bilin ki o insan gafil ve Allah'tan uzak bir insandır. Sonra Rabbimiz diyor ki فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Hemen hemen günahı işler işlemez, kötülüğü yapar yapmaz, aradan bir dakika bile geçmeden hemen Allah'tan af dilerler. Fe bu işin hemen günahın akabinde olduğunu bildiriyor. فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Günahlarına hemen affı mağfiret dilerler. Ve Allah da onların günahlarını bağışlar. Çünkü bir hataya düşüp hemen af dilenildiği zaman Allah hemen o günahı mağfiret eder. Kardeşlerim, günah işledikten sonra tevbeyi geciktirmek ikinci bir günahtır. Günah işledin, bu bir suç. İstiğfarı geciktirdin, bu ikinci suç. O nedenle günah işler işlemez bir dakika bile kaybetmeden hemen estağfirullah diyerek Allah'tan kendimizi bağışlatmaya gayret etmemiz, bunun için çabalamamız gerekmektedir. Devam ediyor ayette Rabbimiz diyor ki وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Zaten günahları, kusurları, hataları Allah'tan başka kim bağışlayabilir? Sonra diyor ki Rabbimiz وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. O müminler bile bile bilinçli bir şekilde yapmış oldukları o hatalarda ısrar etmezler. Yani onlar bir fuhşiyat bile işlese, o kadar hayasızca ve iğrenç işler bile yapsa Allah hatırlarına gelir ve onlar bunda ısrarcı davranmaz. Kardeşler, mümin planlı günah işleyemez. Mümin organizeli suç işleyemez. Mümin olsa olsa en fazla anlık bir suç işler. Onun için Allah Azze ve Celle burada diyor ki onlar bilmeden böyle hataya düşerler ve hemen tövbe ederler. O nedenle günah işlemekten korkmayın. Günahta ısrarcı olmakta korkun. Günahta ısrarcılık kafirlerin vasfıdır. Mümin ise anlık bir gafletle günaha düşer ve hemen tez elden Rabbinden mağfiret dileyerek kendisini affettirmeye çalışır. Müminlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi hatalarında ısrarcı olmamalarıdır. Şimdi bu vasıfların ardına Allah'ın ödülü ve mükafatı geliyor. Ulaike cezauhum mağfiretun min rabbihim. İşte bu kulların mükafatı öncelikle Rablerinden bir bağışlanmadır. Hani onlar zaten bağışlanmaya koştu ya, Allah da mükafat olarak önce onları bağışlayacak. Kusurlarını yok sayacak. Günahlarını affedecek. Önce onların defterlerini bembeyaz yapacak. Onları arındıracak. Sonra ve cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha.
İçinde ebedi kalacakları ve zemininden ırmaklar akan cennetler. Onların mükafatı budur. Hem Allah'tan bir mağfirettir, hem de zemininden pınarların şarıldadığı ve içinde ebedi kalacakları cennetlerdir. Cennetlerdir. Tek bir cennet değil. Allah onlara bazen me'vadan nimetler verecek, bazen naim cennetlerinden, bazen adın cennetlerinden, bazen firdevs cennetlerinden. Yani onlar belki cennetin her yerinden bir şeylere sahip olacaklar. Hani bugün insanoğlu da istiyor ya dünyada, mesela Konya açısından söylüyorum, Meram'da bir evi olsun istiyor. Bir tane de Karatay'da olsun. Bir de Selçuklu'da olsun, kötü mü olur? Nasıl ki her mıntıkadan ve semtten bir evi olmasını istiyorsa cennette de belki böyle şeyler isteyecek. Me'vadan bir ev olsun, Naim cennetlerinden de olsun ama Adin cennetlerinden de olsa fena olmaz. Hele zaten Firdevs'ten olmazsa hiç olmaz. İşte Allahu Teala bize orada cennet, kardeşler, bahçeler verecek. O bahçelerde evler verecek. O bahçelerde nimetler verecek. Böylesi kullardan olursak bu mükafatı biz kazanacağız. Ve en sonunda Rabbimiz diyor ki ve ni'me ecrul amilin. Çalışanların, amel işleyenlerin ücreti ne güzel. Bakın, Allah sanki biz utanmayalım diye bizim amellerimizi ortaya koyuyor. Oysa hepimiz biliyoruz ki cennet amellerimizle kazanılmaz. Lakin adeta Allah kullarım utanmasın diye, bakın bu sizin işte amellerinizin karşılığıdır. Siz çalıştınız, ben size verdim demeye getiriyor. Halbuki biz dünyada gece gündüz çalışsak, alnımızı secdeden kaldırmasak, vallahi cennetteki bir evin bedelini belki ödeyemeyiz. Ama Rabbimiz o kadar merhametli, o kadar şefkatli ki kardeşlerim, bize vereceği bu mükafatları sanki bizim amelimizmiş gibi lanse ediyor. Bu da onun kereminden, lütfundan ve onun cömertliğindendir. Böylesi bir Rabbimiz olduğu için ne kadar hamd etsek az. Evet, yine Kur'an-ı Kerim'in bir pasajını, bir bölümünü okuduk, anlamaya gayret ettik. Artık geriye bunlarla amel etmek kalıyor. Rabbimden temennim, anlattığım bu ayetlerle önce beni, sonra da siz değerli kardeşlerimi amil eylesin. Ve Rabbim burada anlattığı amellerle bizleri amil eyleyerek o vaat ettiği cennetlerin varisleri olan kullarından kılsın bizleri. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.